Çekiyorum tertip.
Çek hadi. Olmadı tertip. Ne dedim sana? Dum kokusu nesin?
Al güzel konuş.
Dediğin gibi yaptım tertip.
Gör bizi şöyle heyecanlanma. Otomatik o.
Hadi ama tertip, seni bekliyoruz, işimiz var.
Bak gördün kızı. Görüyor musun üçümüz de?
Ha gördüm gördüm.
Tamam Dilekçiğim tamam. Çekecek şimdi gülümse.
Hop! Dükkanı görüyor musun hayırsız?
Görüyorum amca, öyle güzel ki.
Konuşma tertip. Sallama makineyi. Dilekçiğim gülümse. Hadi tertip bas.
Bastım tertip.
Tüh, yine olmadı Dumkov.
Hasta ettin bizi tertip. Bırak bırak.
Vallahi isteyerek olmadı tertip. Sallandım.
Bırak çeksin bu son. Gözünü aç yeğenim, patlatırım ben seni. İş saati maskara ettiniz bizi burada.
Çek şunu artık tertip, üf.
Kafa çalışmıyor ki Dilek. Hadi tertip. Bu son.
Beceriksiz salak. Film mi çeviriyoruz burada? Bas şunu düğmesine, çıt bitti. Altı kere sekiz.
Altı kere sekiz mi amca?
Baba ne yapıyorsun? Şimdi iyice karıştıracak bu Dumkov. Dilekçiğim de yoruldu.
Rahat dur sen de. Yeğenim gözünü aç. Bak patlatırım ben seni vallahi.
Tamam amca.
Hop bayrağımızı da görüyor musun?
Görüyorum amca, öyle güzel ki.
Halt sallanma tertip. Baba bir şey sorma şuna, karıştırıyor.
Hadi bakayım. Ah tunk bas.
Bastım amca.
Tüh Allah cezanı versin. Gözüm kapalıydı.
Bırak şunu bırak. Hiç çakmıyorsun bu işlerden.
Dünyaya eşek gelmiş eşek gidecek.
Tamam, benden paso.
Dilek lütfen babam çeksin üçümüz. Tertip gel yanımıza.
Bitti. Çekmem ben fotoğraf fotoğraf. Hadi yallah herkes işinin başına.
Babacığım bu son ne olur şöyle üçümüz. Hadi Dilek. Hatıra bu hatıra.
Hadi neyse. Geç. Şöyle durun bakayım bayrağın önünde. Aa gördüm. Gülümseyin bakayım.
Gülümsedik baba.
Heh, yanaşın birbirinize yanaşın.
Amca iyiyim böyle.
Aa iyi iyi.
Halt çek elini ırz düşmanı.
Bastım.
Ne yaptın baba?
Çektik işte Dumkov, ne yapacağız?
Olmadı ki baba. Rezalet.
Sensin rezalet. Al şunu, telefon çalıyor. Hadi bakalım eğlence bitti, gelin benimle.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil Dilekçiğim. Şu müşteriye bakalım sonra yine çekeriz. Yürü tertip. Bunun hesabını soracağım sana.
Alo. Buyurun efendim. Evet tamam biliyorum adresi.
Tamam efendim. Yarım saate kadar geliriz. İyi günler. Sallanmayın. Yarım parmak çapında dört tane dış dişli rakor alın.
Rakor duydun mu tertip?
Duydum tertip. Başka?
Sallanma.
Salmastır alın. Batarya akıtıyormuş. Ha, rezervuara da bir şamandıra lazım.
Tertip gözünü aç. Ne diyor babam? Sallanma. Halt. Sekiz kere altı.